Arkadaşlar selam. Elimizde bir koliyle kümesimize geldik. Yeni kuşlar, yeni bıldırcınlar getirdim. Hem onları tanıtacağım. Şöyle hemen onları yere bırakayım. Onlar da yoldan geldiler. Fazla uzatmadan hemen koliyi açacağım. Şurada bir şey dikkatimi çekti. Kekliklerim yumurtaya başlamış. Anam bu fazla büyük değil mi? Hemen kolimize geldik. Göstermek amaçlı bizim jumboların kafesini kullanacağım. Jumboları başka yere aldım. Jumbolara da aynı böyle kafes yapacağım. Bakalım yeni kuşlar ne? Neler gelmiş bize? Beğenecek misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kolimizi aç. Aman aman aman. Abo. Dur, dur şöyle alayım o zaman. Ben incitmeyeyim dedim ama şu kolları bir sıvayalım. Gel bakayım, madem öyle sen nasıl istiyorsan öyle yapalım. Aman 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 aman. İlk kuşumuzu aldık. Bu kuşların cinsini merak edenler için Kıbrıs, Ukrayna veya Teksas kırması olarak geçiyor. Şöyle seni ön taraftan da göstereyim. Evet, ilk kuşumuzu koyduk. Diğer kuşumuzu da alayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Oy oy. Aha. Video çekmek amaçlı böyle renkli kuşlar getirdim. Bu da bir diğer kuşumuz. Bu güzel bir dişi. Geç bakayım sen de. Haydi. Şimdi bir diğer biz. Gel bakayım. Gel gel gel. Bir tanesinin rengi koyuydu. Bu büyük ihtimal koyu olan. Evet. Arkadaşlar. Onlara göre çok koyu bu. Şöyle yan yana göstereyim, anlayacaksınız. Yoldan geldiler. Şimdi yemini suyunu verdim mi? Aman. Kendilerine gelecekler. Evet. Bir diğer kuşumuza gelelim. Bu bayağı tombul. Oy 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 oy. Geç. Evet. Şöyle de göstereyim. Oh, kümese gelen yeni güzellikler. Bunlara da yarın salma kafes yaparım. Bir tane daha olacaktı. Yakışıklımız geldi. Onu da hemen yeni yerine alalım. Gel bakayım sen de. Oh. Evet. Takımı kurduk. Dört dişi bir erkeğimiz hazır. Susamışlar, soluyorlar. Ellerime bir şeyler çarptı. Büyük ihtimal yumurtaları da var. Heh, buradaymış. İki tane de yumurta bırakmışlar bana. Oh. Şöyle de şöyle de yumurtalarını koyalım. Buraya yumurtlasınlar. Kuşlar bu şekilde. Yorumlarınızı bekliyorum. Vallahi yumurta yumurta bir şey. Ha. Ha. Oo, yumurtayı da sahiplendiler. Kuşlar bu şekilde, yorumlarınızı bekliyorum. Siyah olan çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Farklı kuşlar getireceğim. Konsept konsept, bölme bölme olacak. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.